Çok önemli bir konumuz var. Ee, bütün meclis üyelerimizi de rahatsız eden bir konu. Doğalgaz. Kıyıcak'ta doğalgaz işini hallettik Allah'ın izniyle. Müteahhit bugün yarın kazmaya vuracak. Ekipmanların hepsi gelmeye başladı Allah'ın izniyle. Biliyorsunuz Dergaz'ın kurucularındanım ben. Aynı zamanda şu anda yönetim kurulu üyesiyim. Bu hafta yine Dergaz toplantıları vardı. Ben dün meclis olduğu için dün gidemedim. Ondan evvel oradaydım. Mustafa Bey'i noterden, e, vekaletten vermek suretiyle gönderdik. Bu genel kurulda çok önemli kararlar aldırdık. Üç mahallemizde Kıyıcak, Hamzafakıllı, Akpınar, Çolaklar bölgesine gaz verilmesi için çalışmalara Kıyıcak'la beraber başlıyoruz. Hiç gaz verilmeyen yer kalmayacak Allah'ın izniyle. Bunu da başardık. En önemli konumuz ne? Ören Mahallesi. Ören Mahallesi'ne gaz vermek, deveye hendek atlatmak. Neden? Evler gelişi güzel yapılmış, herkesin hisseleri birbirine karışmış. Yol bulamıyoruz, imar yolları yok. Düzenlemeyi de tam olarak yapamıyoruz zaten orada. Ama sağ olsun arkadaşlarımız imar falan bir araya geldi, Mustafa Bey falan çaresini buldular. Dedik ki kadastro yolları da imar yoludur dedik. Biz kadastro yollarını zaten daha evvel hatırlarsanız meclisten bir karar aldırttım bu konuda. Buralardan doğalgazı geçirebiliriz dedik. Sağ olsun Alper Bey bize çok yardımcı oldu. Ender Bey de tabii ki başta burada Ender Onur, ona şükranlarımı sunuyorum ama bir de yukarıda e, gelen müdür var Alper Bey. Onun sayesinde karar verildi. Taleplerimiz büyük uğraşlar sonrası kabul, kabul edildi ve bu alanlardan, yani kadastro hatlarından bir heyet kaç gündür talimat verdim. Haritacılar, mimarlar çalışıyorlar bu işin üzerinde ve bunu başardılar. Bu okulun orada gaz vardı biliyorsun. Karayollarından geçmek de dert. Meşeliğin oradaki yerlerden, kadastro alanlarından geçiş için ön izni aldık. Yani bizim kanaatimize göre Allah nasip ederse iki bin yirmi dört yılında buraya da gaz vermiş olacağız. Diğer bölgelere iki bin yirmi üçte ayarlıyoruz. Ama iki bin yirmi dört yılında Allah'ın izniyle buraya da e, gaz vereceğiz. Ayrıca bunun arasına genel müdüre rica ettik. Dedi ki ya burada bir huzur evimiz var. Öbür tarafta Halil Posbıyık diye gayri resmi isim geçiyor cadde. Vatandaşlar devamlı geliyor. Sanırım sizlere de geliyorlar. Burada karayolları bir zorluk çıkarttı, yapmadı. Bunu da hallettik. Huzur eviyle bu hattakilere ve Halil Posbıyık Caddesi diye belediye plajının karşısındaki mahalle, boydan boya mahalledir orası. Oraya ilk asfaltı döktüğüm için çok eski yıllarda kendileri Halil Posbıyık diye bir tabela asmışlar. Halil Posbıyık Mahallesi yapmışlar. Tabii meclisten falan geçmedi. Meşru değil. Halil Posbıyık Sokağı da Gazı veriyoruz. Aksa Dergaz ailesi olarak Ereğli'mizin Kandilli beldesinin de gaz verilmesi kararı üzerinde ısrarla durduk. Söz konusu gaz hattı muhtemelen eski demir yoluna paralel olarak kamuya terkli alandan geçirilmek suretiyle Kandilli'ye de doğal gaz verilecek. Kurulda görüştük. Biz de büyük destek verdik. Hatta bu konuyla ilgili inceleme yapmak üzere önümüzdeki günlerde Aksa Doğalgaz'ın Genel Müdürü Sayın Alper Konyalı Ereğli'de misafirimiz olacak. Onunla beraber Kandilli bölgesine de bakacağız. İnşallah Kandilli'ye de doğalgazı göndereceğiz. Tabi bunlar kolay olmuyor. Çok büyük gayretler, çok büyük çalışmalar neticesinde oluyor. Bütün arkadaşlarıma, meclis üyelerime teşekkür ederim. Geldiğimiz noktada Aksa Dergaz Yönetim Kurulu üyesi olarak başta Kazancı ailesine, Yönetim Kurulu Başkanlığıma ve Aksa Doğalgaz Genel Müdürü Sayın Alper Konyalı'ya, bölgemizdeki Genel Müdürümüz Ender Onur'a ve Özkan Bey'e, ilgili arkadaşımıza bölgemiz halkı adına göstermiş oldukları özveri için huzurlarınızda bütün Ereğli halkına adına, Kandilli halkı adına şükranlarımı sunuyorum.